altı Kasım iki bin yirmi iki Pazar günlük astroloji yorumuna hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün artık ayımızın fazı yavaş yavaş büyüyor. Biliyorsunuz dolunay ve tutulma fazına doğru ilerliyoruz. Salı günü bir tutulma yaşayacağız. Bugün Ay Koç burcunda e, ve Koç burcunda olduğu için de bizim için daha heyecanlı, daha dinamik, e, bir şeyleri daha bitirme, toparlama çabasında olacağımız duygusal anlamda da böyle bir gün olacak. Ayın güzel açıları da var. Ee, yine bizim için önemli, zorlayıcı açılar da var. Ama bugün e, saat on altı ile on yedi arasında Merkür Güneş'in kalbinde olacak sevgili dostlar. Bu saati tam da böyle tutulmaya gittiğimiz günlerde doğru niyetler yaparak, doğru dilekler yaparak de değerlendirebilirsiniz. Bu kavuşum tam olarak finansal göstergeler alanında gerçekleşecek. on dört derece Akrep Burcu'nda Merkür Güneş'le kavuşuyor. Tam olarak Mars'a baktığımızda da yine Mars'ın da olumlu desteğini aldığını söyleyebilirim açıkçası. Şimdi Merkür Güneş'in kalbine geldiğinde düşüncelerimiz kalbimizle birleşir. Kalpten istediğimiz konuların düşüncelerimize yansıdığı ve o titreşimle evrene yayıldığı, Rabbimin kulağına hızlıdan gittiği zaman olarak düşünün. Burada aklımızdan geçirdiğimiz çok çok önemli. Burada derler ki aklından geçen başına gelir. Bizim için bu bazen olur bilirsiniz. Bazen bir şey düşünürsünüz, pat diye olur ve dersiniz ki keşke başka bir şey düşünseydim. İşte o anlardan bir tanesi olabilir. Lütfen bu saate eğer bir niyet, bir dilek yapacaksanız önceden planlayın, yazın. Doğru zamanda doğru cümlelerle doğru niyetlerinizi yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten kalben olacak niyetler olacağını söyleyebilirim. Çünkü tam tutulma aksındayız. Artık tutulma koridorundayız. on beş gün önce yaşadığımız güneş tutulması şimdi bir ay tutulmasına doğru gidiyoruz. Yani iki tutulma arasında mesela eskiler derler ki iki tutulma araları iki bayram arası gibi düşünün. Çok önemli zamanlardır. Çok kadersel gelişmeler yaşatır hayatlarımıza. Umarım hayatımıza gelecek kadersel gelişmeleri taşıyabilecek güce sahip oluruz sevgili dostlarım. Evet, bugün e, bu saati söyledikten sonra bir tane daha bu yönde etkileyecek saatimiz var arkadaşlar. yirmi iki yirmi dokuz yirmi üç yirmi dokuz arasında ayın Mars'ta güzel bir etkileşimi var. Oldukça girişken. Ee, özellikle üşendiğimiz şeyleri yapmak için bence değerlendirebiliriz. Günün geri kalanı ise mesela işte Merkür'le Ayın, Venüs'le, düğümlerle, işte Uranüs'le e, Venüs'ün karşıtlıkları var. Özellikle sabahın ilk saatlerinde. Böyle biraz gergin, stresli, ani kopuşlar, ilişkilerde anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları, ani kopuşlar Mesela verebilir, getirebilir. Böyle de olasılıklar var. Fakat bugün yine bir tane daha güzel açım var. O da sabah on kırk üç on bir kırk üç arasında Satürn'ün güzel bir desteği var. Özellikle destek almak e, gerekiyorsa, önemli bir kaynak arıyorsan Allah'ın da desteğini alabilirsin. Gerçekten Rabbimin de desteğini alabilirsiniz. Ama otorite olarak yanımızda durabilecek destekler bulabiliriz bu anlamda. Şimdi bugün için değerlendirebileceğimiz güzel saatlerimi söyleyeceğim sevgili dostlar sizlere. Sabah sıfır sekiz on sekizde sıfır dokuz on bu haftanın en güzel, en şanslı hatta diyeceğim. Şanslı saati olabilir. Destek alabiliriz. Aniden bir yerden bir yardım gelebilir. Güzel başlayabiliriz güne. Özellikle sevdiğimiz insanların gönlünü almak için yine kullanabileceğimiz güzel bir saat. Diğer saatim on dört yirmi beş on beş on yedi arasında, tam öğle saatlerine denk geliyor. Özellikle bugün mesela bu finansal konular, burada yine çalışma olasılığı var. Paylaşılan kaynaklar olabilir, parayla ilgili konular, ödemeler, ödeme kaynakları, bunlarla ilgili planlar yapmak için mesela bu saati kullanabilirsiniz. Birileriyle temas kurmak için de yine güzel. Diğer saatim yirmi bir on sekiz yirmi iki yirmi beş arasında. E, bunun için de gerginlikler falan diyorum, yani olma ihtimali var. yirmi bir on sekiz yirmi iki yirmi beş arasında arkadaşlar, biraz önce demiş olduğum gibi e, Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Mesela yine dileklerinizi, niyetlerinizi bu saatte de sürdürebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, artık bir tutulmaya doğru e, günler kaldı. E, aslında şu an güçlü olarak etkilerini birçoğumuz yaşamış bile olabiliriz. Çünkü tutulma öncesinde, birkaç gün öncesinde çok daha güçlü gösteriyor e, etkilerini. Dolayısıyla bugün, e, yarın mesela, pazartesi, salı mesela yine çok önemli bir iki gün ve gergin de aslında. Şimdi burç yorumlarınızı çektim. Haftalık burç yorumlarınızı tek tek e, bu akşam hepsini yayınlamış olacağım. Şu an sadece yükleniyorlar. E, izleyin bakalım e, hayatımızda nasıl sürprizler gelecek, hayat bizi nerelere taşıyacak, neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.